İstanbul'a özel bir kanun çıkarılması bu anlamda zorunluluktur. Ama tüm ülke içinde imar aflarını artık geri dönmemek üzere hayatımızdan sonsuza kadar çıkartmalıyız. Net olarak bunu yapmak zorundayız. Bu partiler üstü bir durumdur. Bu ülkede bundan böyle her imar affı teklifini geleceğimiz için bir ihanet olarak görmeliyiz. Dahası imar aflarının yasaklanmasına ilişkin anayasal düzenleme yapmalıyız. Yapı denetimi ve müteahhitlik sisteminin baştan aşağı yenilenmesi şarttır. Denetim faaliyetleri içerisinde güçlü yerel yönetimlerin ve meslek odalarının yer alması ve o yapıyla birlikte kamusal bir hizmet olarak sunulması şarttır. Denetim işi pazarlık malzemesi olmaktan acilen çıkarılmalıdır. Öyle bir denetim mekanizması işletilemez. Net. Gerek yapı üzerinde ve gerekse dijital ortamda açık veri olarak toplumun her bir ferdinin görebilmesine izin verecek bir düzenleme yapmalıyız. Öncelikle ruhsatsız binalardan başlayarak ve bunların 6 ay içerisinde güçlendirilmesi veya yıkılıp yeniden yapılması için ruhsat alması zorunlu hale getirilmelidir. Bir yıl içerisinde de güçlendirme veya yeniden yapılmasına yönelik inşaatı mutlak başlamalıdır, takip edilmelidir. İmar planlarında toplanma alanı ve kent içi park alanı, sağlık alanı, eğitim alanı, itfaiye alanı olarak belirtildiği halde üzerine bina bulunan yerlere önce yönelik acil kamulaştırma planı ve programı hayata geçirilmelidir.